Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali BABA. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar 2014 yılında teog 2 sınavında çıkmış sorularla beraberiz. Teog 2 Nisan ayında yapılmış sınav 2014 yılında. Konu ne? Canlılar ve enerji ünitesi, yani daha açarsam fotosentez ve solunum olayları arkadaşlar. Sizinle yine iki farklı soru paylaşacağım. Birinci soru ne diyor? Bir öğrenci fotosentezin canlılar için önemli deneyle gözlemlemek istiyor. Bunun için şekildeki düzenekleri hazırlamıştır. Ne yapmış? İki tane fanus yapmış. Fanus içerisine burada mantar koymuş. Çekirge koymuş arkadaşlar. Şapkalı mantar ve çekirge. Kapalı bir fanus. Burada da fanus içerisine bir sulanmış bir saksı bitkisi, sulanmış olması önemli. Suyu var yani. Ve çekirge koymuş. Yine cam fanus. Cam fanuslar özdeştir demiş. Öğrenci bu düzeneklerde aşağıdaki uygulamalardan hangisini yaparsa amacına ulaşır diyor. Arkadaşlar diyor ki yani ben fotosentezin amacını ispatlamak istiyorum. Canlılar için önemini ispatlamak istiyorum. Şimdi burada birinci ortamda fotosentez gerçekleşir mi? Üretici canlı yok. Mantar üretici değildir. Çekirge de üretici değildir arkadaşlar. İkinci ortamda üretici canlı var. Bir bitki var. Ama tüketici canlı çekirge de var. Doğru mu? Şimdi burada amacına ulaşmak istiyor bu canlı. Diyor ki karanlık ortamdaki düzeneklerden çekirgeyi çıkarıp kurbağayı eklemelidir. Ha çekirge ha kurbağa, bir şey fark eder mi arkadaşlar? Fark etmez. İkinci fanusu karanlık ortamda bırakıp birinci fanusu ışıklı ortama almalıdır. Yani diyor ki birinci fanusu ışıklı ortama alsın, ikinci fanus karanlık ortamda kalsın. Zaten burada fanuslarda fotosentezin gerçekleşme ihtimali olan hangisi? İkinci fanus, değil mi? Birinci fanusta üretici canlı yok ki fotosentez olsun da önemli göstereyim ben. İkinci fanusta bir bitki var ve fotosentez gerçekleşebilir. O zaman ben ikinci fanusu karanlıkta bırakırsam burada yine fotosentez gerçekleşmez. Çünkü fotosentez için ne lazımdır arkadaşlar? Su, karbondioksit ve ışık. Işık olmasa fotosentez olmaz. O zaman ben ikinci fanusu ışıklı ortama koymam lazım. O zaman ikinci ifade nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Karanlık ortamdaki birinci fanusta saksı bitkisi eklenmelidir. Birinci fanusa karanlık ortamda saksı bitkisi eklenen bir şeyi değiştirmez. Neden değiştirmez? Zaten ortam karanlık. Bana ışık lazım. Fotosentez için ışık lazım. Bu da yanlış arkadaşlar. Karanlık ortamdaki düzenekleri ışıklı ortama almalıdır. Arkadaşlar karanlık ortamdaki düzenekleri ışıklı ortama çıkardığı zaman doğrudan burada fotosentez olmayacak. Burada fotosentez olacak. Ve buradaki canlıların bir süre sonra öldüğünü görecek. Neden? Çünkü oksijen bitecek, karbondioksit miktarı artacağı için bu canlılar yaşayamayacak. Ama buradaki canlılar bitki sayesinde fotosentezle, oksijenle yaşamına devam edecekler arkadaşlar. Burada yaşam devam edecek. O yüzden karanlık ortamdaki düzenekleri ışıklı ortama alırsa o zaman fotosentezin canlılar için önemini ispatlar. Yani yapması gereken Denizli arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Bakın Milli Eğitim TEOG'da bu tarz sorular yine soracak bu senede. Dikkat edelim, anlamaya çalışalım. Bir başka soru yine 2014 TEOG'da çıkmış arkadaşlar. Solunumla alakalı. Hani bir önce bahsetmiştim. Canlılar ve enerji solunumla alakalı sorular paylaşıyorum. Ne diyor bu soruda? Soruda şunu diyor arkadaşlar. Bir hayvan hücresindeki solunumda üçgen maddesi kullanılır ve enerji verir. Kare maddesi ise parçalanma sonucu oluşan gazdır. Bakın. Bu bilgiye göre üçgen ve kare ile belirtilen maddelerin solunum denkleminde doğru verilmiş yerleştirilmiş hali aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? Bu sene arkadaşlar kazanımlarımızda denklem yok. Hani fotosentezin ve solunum denklemine girilmez diyor, değil mi? Zaten biz de size denklemi sadece isimlerle verdik. Kimyasal denklemini vermedik. Ama yine de fotosenteze hangi ürünler girer, hangi ürünler çıkar, solunumda hangi ürünler girer, hangi ürünler çıkar bunu bilmemiz lazım. Bununla ilgili soruda da anlamamız gereken şu. Şimdi üçgen maddesi kullanılır ve enerji açığa çıkarsa üçgen maddesi nedir arkadaşlar? Besindir. Değil mi? Kullanıyorum, enerji üretiyorum. Besini kullanırım, enerji üretirim. Kare maddesi de parçalanma sonucu oluşan gazdır. Ben kare maddesini, besini parçaladığım zaman hangi madde oluşur? Karbondioksit ve su. Gaz dediğine göre kare maddesi nedir arkadaşlar? Karbondioksittir. Değil mi? Evet. O zaman bir solunumda ne girer arkadaşlar? Ne kullanılır? Besin ve oksijen kullanılır. Ne oluşturulur ürün olarak? Karbondioksit ve su. Besinin nerede olması lazım arkadaşlar? Girenlerde. Karbondioksitin ürünlerde olması lazım. Bakalım. Şu birinci A seçeneği. Bakın üçgen besin dedim. Besin artı oksijen, karbondioksit artı su. Bakın benim dediklerime ne yaptı arkadaşlar? Uydu. Doğru cevap Adana. Ha diğerlerine bakın. ATP. Ben size videolarımda ATP'den bahsetmiştim. O üretilen enerjinin molekülüydü arkadaşlar. Ama bununla alakası değil. Oksijen ve su girmiş. Olmaz. Üçgen ve ATP girmiş. Yine olmaz arkadaşlar. Solunumun denklemi nasıldır? Besin ve oksijen girer. Karbondioksit ve su oluşur. Doğal olarak doğru seçeneğimiz nedir arkadaşlar? Adana. Bir sonraki videomda görüşürüz.